Hepiniz efsanevi bir yeni bir bilgilendirme videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bilgilendirme videolarının gerçekten gelmesini çok istiyorsunuz, çok seviyorsunuz. Her bir bölüm geldiğinde inanılmaz like'larla boğuyorsunuz ve ben hemen yeni bir şey olsun da bilgilendirme yapayım diye gaza getiriyorsunuz arkadaşlar beni. Like'ları yardırın, 2000, 3000, 4000 demeden like'ları yardırın, bakalım kaç like olacak bu video. Ve arkadaşlar bugün bu gece yayında olacak ve bugün sonunda abi eski hesabımızın bana açılıyor. Yani asıl hesabımızın bana açılıyor. Bakalım hesapta neler değişmiş, neler olacak. EA Sports ödül verecek mi? Gece 1'e kadar falan bu gece canlı yayın yapacağız. Haberiniz olsun. Hepinizi bu gece canlı yayına bekliyorum. Ve bir hafta boyunca falan canlı yayın olmayacağı için bu akşamki yayına gelin. Nimo'dan takip edin arkadaşlar. Nimo Koray. Bildirim alırsınız. Ve son olarak da şunu söyleyeyim. Eğer FIFA Mobile oynuyorsanız bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var arkadaşlar. Yani bunu sürekli söylüyorum. Her videoda söylüyorum. Farkındayım. Sıkıntı yok ama bir kanaldaki videolara bakar mısınız? Anlayacaksınız abone olmanız gerektiğini. Abone olacaksınız bence zaten direkt. Benim şu anda kadrom bu şekilde. Bakalım Bundesliga Tots'ta ne olacak? İnanılmaz bedavalar var arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Bundesliga Tots gelirken canlı yayın yapamayacağım çok yüksek ihtimalle. Ama gelmeden önce size mükemmel bilgilendirme veriyorum. Öncelikle Perşembe akşamı geliyor Bundesliga Tots. Haberiniz olsun. Aynı zamanda da şöyle bir şey söylüyorum. Bakalım kim ikon gelecek ve kimler bedava olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yine FM Joker'den izleyeceğiz. Haydi o zaman hemen arkadaşlar Bundesliga videomuza başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar iki tane 99'luk oyuncu bedava olacak istediğimiz bir ligden ve eğer Bundesliga'yı seçersek bu konuda kimleri beleşe alıyoruz? Bu videoda bunu göreceğiz. İnanılmaz isimler var. Gerçekten inanılmaz isimler var. Burada kartlar belli oldu. En yüksek kart konsola geldi. Lewandowski en yüksek konsola en yüksek olarak geldi. Sonraki ikili Sancho ile Kimmich. Yani şöyle bakabiliriz. 101 Leva, 100'lük Sancho ve Kimmich olarak bakabiliriz. Tam olarak böyle mi gelecek bizim oyunu bilmiyoruz ama gerçekten böyle olursa Haaland da 99 olarak gelirse çok güzel olabilir. İkon oyuncusu Philipp Lahm. Sol bek Philipp Lahm. Evet gelebilir ve müthiş bir sol bek olur ha. Gerçekten yani sol bekinize de katkı sağlar. Eğer Roberto Carlos'unuz yoksa Bundesliga'da da 99'luk şu anki bedava oyuncuları beğeneceğinizi düşünüyorum. Kesinlikle güzel olabilir ve Prime Icon'da Ballack olarak gelecek. Oyuncuları burada görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten kartları sizlerle beraber bakacağız ve bakalım bedavalar kim olacak? Lewandowski'nin hareketlerini görüyoruz. Evet. Bir like for this Haaland kart. Eğer bu Haaland kartını istiyorsanız ki 99 bedavaya alacağız. Bu video like atın demiş. Bence de arkadaşlar Haaland size ben geleceğim diyor. 100 yapmazlarsa yani 99 yaparlarsa gerçekten çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Erling Haaland'ı fena olur. Ultimate Tots'a da gelebilir Haaland. Haaland'ın gol sevincini görüyoruz. Haaland için çok heyecanlıyım. Şu ana kadar ki bence en iyi bedava olacak. Ve Cristiano Ronaldo abone olup like atmanızı istiyor. Hala bu kanala abone olmadıysanız ve like atmadıysanız kesinlikle şu anda abone olun ve like atın arkadaşlar. Çünkü Ronaldo istiyor yani, daha ne olsun yani, bazı bir şey olmasına gerek yok ki. Bundesliga Tots sıradaki lig. Tots'ta gelecek olan sıradaki ligimiz demiş. Ve Bundesliga ile Portekiz Ligi beraber geliyor arkadaşlar. Buna da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bakabiliriz. Gerçekten süper. Liga NOS will come along with Bundesliga, yani Portekiz Ligi Bundesliga ile beraber gelecek demiş. Ve bizim bayağı efsanevi konseptlerimiz var demiş. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi başladığımızda Philipp Lahm 98 ve 104 genlik Ballack görüyoruz. 500 tots ticket'ımızı da alıyoruz. 94'lük bedava olan oyuncular Angelino ile Lacroix arkadaşlar. Sol bek veriyor bir tane Angelino, bir de Lacroix. Bence bu etkinlikteki 94'lükler tamamen çöp olduğu için almayalım. 96'lıklar Hummels ve Sabitzer, fiyatları gerçekten ucuz olacak. Sabitzer'in 97'lik kartı da elinizde varsa, hiç gen basmadıysanız satın. Çünkü Sabitzer'in şöyle bir kartı geldiği zaman o kartın da değerinin bayağı bir düşeceğini düşünüyorum. O yüzden kesinlikle Ultimate Tots bile olsa elinizdeki satabilirsiniz. Manuel Neuer'in kartı da güzel olabilir. Neuer'i de beklemelisiniz. Courtois önerisi çok yaptık. Courtois çok güzel bir kartı sahip ama Neuer'i de bekleyin. Goretzka ile Erling Haaland ve Goretzka'nın kartı 99'luk CM. Yani bilmiyorum ama Goretzka'nın zaten bir tane kartı var. O yüzden çok da gerek var mı bilmiyorum. Kimmich ile Sancho'yu görüyoruz. Sancho'nun bu sağ orta saha kartı birçok kadroya çok katkı sağlayacak. Çok süper bir kart olacak. Herkese öneriyorum. Alabilecek olan herkese öneriyorum. Ben de almayı planlıyorum arkadaşlar. Ve bedavalar kimler olacak göreceğiz. Ve bu arada aynı zamanda da markete Schweinsteiger 98 rating Schweinsteiger gelmiş. Ve Messi abim de like istiyor. Yani Ronaldo'yu sevmeyip like atmadıysan diyor ki Messi'ye için like atabilirsin. Evet. Gerçekten Bundesliga'da mükemmel işler yapmış. Leipzig'in bayağı bir başarısında, ilk 3'te olmasında çok güzel etki sağlayan Angelino 94'lük olarak ilk 11'de de olsa geliyor. 94'lük Wolfsburg'dan Lacroix. Görmüş olduğunuz gibi 96'lık Hummels. Şu ana kadar full defans oyuncusu. Düşük reytingler hep defans oyuncusu burada. Gerçekten o yüzden ilerleyen reytingler bayağı güçlenip çok güzelleşecek reytingler olacak. Sabitzer'i görüyoruz. 96 reytinglik inanılmaz kartıyla ve yavaş yavaş yükseliyoruz arkadaşlar. 97'lik Manuel Neuer harika görünüyor gerçekten. Adamdır 97'lik Neuer ve 97'lik Müller. Yani bu Müller gerçekten fena hak etti arkadaşlar. Yani inanılmaz hak etti. Çok iş yaptı. Yaşlandıkça gelişiyor abi adam. Ve bu adam en underrated adam. Yani ben Lewandowski'nin de hak ettiği kadar övülmediğini düşünüyorum ama Leva'yı sevmiyorum. Gerçi Müller'i de çok sevmiyorum. Hak ettiği kadar ne kadar başarılı olduklarını düşünsem de. Ama bence Müller'in, yani bilmiyorum yapısından dolayı mıdır nedir? Hani ne yapsa o kadar övülmüyor. Bence çok daha fazla övülmeye hak eden, çok daha fazla hani underrated denir ya. Bence Müller tam öyle bir adam. Goretzka'yı görüyoruz. 99'luk Goretzka. Zaten biliyorsunuz birazdan şu anda Bu videonun en kral olayı. Beleş Erling Haaland. 99'luk beleş Erling Haaland. Yani gelirse çok güzel olur. Erling Haaland çıktığında da yana like işareti koymuş. Herkes ister çünkü 99'luk bir Haaland. Gelirse çok seviniriz. EA Sports bunu yapar mı? Yapar bence. Ben Bundesliga'dan 99'luklara gidilmenin çok da mantıksız olduğunu düşünmüyorum. Bence çok güzel bile olur. 100 yan Kimmich görüyoruz. Yani Kimmich'in güzel kartları var oyunda ve bu kart da güzel olur diye düşünüyorum. Çok da önemli değil. Jadon Sancho 100. Yani Sancho ile Haaland 99 olsa fiyatlar da çok güzel olacağı için çok kullanışlı olur. Yani 99'luk oyuncu illa Bundesliga'dan gitmeniz gerekmiyor. 99'luk oyuncu bedavaya alınabildiği zaman illa alanlar olacak ve 99'luk oyuncu 100 genlik bir oyuncuya göre bayağı bir fiyatı fark ediyor. Yani şu an Erling Haaland almak istiyorsanız ama başka bir ligde ilerlemeyi düşünüyorsanız sizin için Erling Haaland'ın 100 olmasına göre 99 olması çok daha karlı. O yüzden Erling Haaland'ın 99 olması, hani 97 olursa düşük olur, 100 olursa çok pahalı olur. O yüzden bence tam olarak 99 rating olması çok iyi olur gerçekten. Çünkü 99'lukların 10 milyonun dahi altına ineceğini düşünüyorum ben ilerleyen zamanlarda. Lewandowski'yi de görüyoruz burada, 101 rating. Gerd Müller'in rekorunda da ilişti. Tam 40 gol attı şu ana kadar. Schweinsteiger kartı. İkonlara da bakıyoruz şu anda arkadaşlar. Schweinsteiger'i görüyoruz. Sonrasında Philipp Lahm. Philipp Lahm görüyoruz. Gerçekten çok iyi. Çok güzel duruyor. Ve Prime ikonumuz gelecek. Ballack. Fena duruyor Ballack'ta. Ballack'ın bu kartını kullanmak ister yani. Bence herkes kullanmak ister. Gerçekten süper. Hangi oyuncuyu bedavaya elde etmek isterdin? Ratingi de 98 olacak arkadaşlar. Tamam mı? 98 rating olacak. Hepsi 98. Bütün videodaki oyuncuların hepsi 98. Prime Icon da dahil. Hangi oyuncuyu bedavaya bir anda alacaksın? Hangi oyuncuyu bedavaya elde etmek isterdin? Yorumlara yaz. Yorumlarınıza bakacağım arkadaşlar. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Hangi oyuncuyu istersiniz? Yorumlara yazın. Canlı yayındakiler de chat'e yazsın. Şu an aynı zamanda bu videoyu canlı yayında çekiyorum. Canlı yayınlardan da chat'e yazsın. Ona da bakacağım. Merak ettim çünkü. Ve arkadaşlar Erling Haaland burada görmüş olduğunuz gibi Royce duruyor ve official yani konsoldaki Bundesliga resmi TOTS oyuncuları da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Chat ne yazdınız? Kimi, Leva, Sancho, Haaland, Neuer, Leva. O herkes Leva yazıyor. Oğlum ne kadar Leva'yı seviyorsunuz. O zaman Leva bir 99 olsa mis gibi olur. Yani arkadaşlar gerçekten inanılmaz ötesi, mükemmel ötesi, süper bir videodaydık. Ve bu video bitmedi. Sizleri paket açılımına gönderiyorum. Yani şu anda burada paket açıyoruz arkadaşlar. Oyuncu paketi açalım. Benim videolarım abi artık 15 dakikanın 20 dakikanın üzerine çıkmaya başladı. Ben kısa video sevmem. Kısa video olmaması gerektiği için de şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım abi. Burada burayı açmıyorum abi. Şurada bir tane Team of the Week'ler nerede? Paketlere gel. Nerede abi? 1.250.000 Team of the Week. Açtım abi. Bu paketi açtım ya sizin için. Yani çark videosu falan çekebilirdik belki ama bu hesapta çark videosu da çekmek çok istemediğim için. Oo, ilk paketten elit geldi. Gayet güzel. Devam edelim. Devam edelim. Haydi abi, Team of the Week paketi devam et. Haydi. Haydi.
Oo, 2'de 2. Milan'dan da bir oyuncu geldi ama yetmez. Yetmez, bir Lewandowski çıkması lazım. O Leva mıydı bu arada? 93'lük Leva mıydı? Abi ne oluyor? Lan ne oluyor? Bu nasıl paket açılımı lan? Ne oluyor? Oha. Abi elit garanti paketi mi açıyoruz biz? Reytingler biraz fazla yükseldi diye mi çok elit çıkıyor acaba? Bilmiyorum. Bayağı çıktı. Her pakette, bu pakette de 3 elit çıktı abi. Vallahi billahi inanılmaz. Ben şaşırdım şu an. 250'likleri de açalım. Belki bir de lava çıkartırız ya. Vallahi şaşırtıcı ya. Bayağı iyi bir paket açılımı yaptık. Yani gerçekten chat şu an çıldırıyor. Fena bir paket açılımı yaptık. Evet, her paketten. Rakitic'le Tomori 250 kalık paket. Ya bilmiyorum payımıza mı geliyoruz, çok zarara mı giriyoruz falan ama bir usta da çıksa kâr edeceğiz herhalde. Bir usta çıksa yani her türlü elit geliyor yani, sıkıntı yok. Her türlü çıkıyor abi o elit. Yani bayağı iyi. Yani tabii en düşük ilk 11 oyuncusu herhalde 81 falan ama Brekola falan da çıkmadı. Yani hep 82 üzerinde çıktı. Hani ilk 11 oyuncular evet. Yani hep elit ve üzeri oyuncular garanti elit çıkıyor her türlü. Ama yüksek oyuncuların gelmesi de gerçekten hoşuma gitmiyor değil ve garanti elit olması da hoşuma gitti. Damien da Silva 2 tane çıktı maalesef. Yani Damien da Silva'yı saymazsak gerçekten çok güzel paketler açtık. 3 tane elit çıktı, 2 tane elit çıktı filan. Marcos Alonso ilk kez çıktı. Daha iyileri var mı? Yanında yok. Marcos Alonso da ilk kez çıktı. Birazcık fiyatlara bakalım. Güzel paket açılımı yaptık. Ama keşke ilk 1-250'likte dursaydık yani. Çok fazla abartmaya da gerek yokmuş aslında. Şöyle bir bakalım yine de fiyatlara. Bakalım neler olmuş. Morelos 2 kere çıktı. Yok abi hiç para etmiyorlar. Şu an o kadar kolay çıkıyor ki zaten abi. Ama bu kadar para etmesini beklemeye gerek yok. 17K da etmezsin bu arada. Birazcık abartılı düşük bunların fiyatları. Ya düzelir bunların fiyatları herhalde. Böyle bir ara bunların fiyatları gelir. Zaten bir anda uçuyorlar filan bazı oyuncular. Belki uçarlar. Bir paket açılımı yapmış olduk arkadaşlar. Burada o zaman videomuzun sonuna gelelim. Paket açılımlarından da sonra. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Çok güzel bedava ödüller var. Gerçekten o ödüller için sabırsızlanıyorum. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bu akşam barımız açılıyor. Bu gece diyelim abi. Yayın ne zaman açacağız bilmiyorum. Uzun bir yayın da olabilir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar bay bay.